Merhabalar, patates salatası yapıyoruz. on adet patatesi haşlayıp suyunu süzüp soğumaya bırakıyoruz. Patatesler soğuduktan sonra küp küp doğruyoruz. dört beş yaprak marul, yarım demet maydanoz, bir adet soğanı doğrayıp kabımıza alıyoruz. Doğramış olduğumuz patatesleri de üzerine ekliyoruz. bir adet sıkılmış limon suyu, yarım çay bardağı sıvı yağ, tuz, toz biber, karabiber ve son olarak sumağımızı ekleyip karıştırıyoruz. Salatamız hazırdır. Şimdiden afiyet